Merhabalar, ben Özel İzmir Ege Laboratuvarları Klinik Biyokimya Uzmanı Doktor Güngör Yıldırım. Daha önce de bildirdiğimiz gibi Bir Damla Laboratuvar serisinde sizin tarafınızdan merak edilenleri, sizin aklınıza takılanları ortaya koyacağız ve onlardan bir şeyler, bir damla da olsa size bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Bugünkü konumuz veya bu serinin ilk anlatımının konusu laboratuvar sonuçlarını etkileyen faktörler olacak. Laboratuvar sonuçlarını acaba neler etkiliyor? Laboratuvar nelerden etkileniyor? Tahlil süreci nasıl bir süreç? Hangi faktörler laboratuvarı etkiler? Bunlardan bahsedeceğim. Biz laboratuvar sürecini genel olarak üçe ayırıyoruz. Laboratuvarda herkesin bildiğinin aksine bir analitik süreç var, bir analiz öncesi süreç var, bir de analiz sonrası süreç var. Ama çoğu sağlık çalışanı gibi hastalarımız, siz değerli dostlarımız, danışanlarımız laboratuvar sürecini sadece analitik süreçten, yani bir cihaza tahlilin girdiği andan itibaren ya da bir tüpün girdiği andan itibaren, itibaren çıktığı ana kadar olan süreçten oluştuğunu zannediyor. Halbuki böyle değil. Preanalitik dediğimiz analiz öncesi bir süreç var. Bugün daha çok bundan bahsedeceğim. Öncelikle şu konuda dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu anlatılanlar sağlık profesyonellerine yönelik değildir. Bu anlatılanlar siz değerli dostlarımıza, hastalarımıza, danışanlarımıza yöneliktir. Laboratuvar sürecinde analiz öncesi kocaman, çok büyük ve tahlillerde büyük değişimlere yol açan kocaman bir evre var. Bu evrede siz değerli hastalarımızın yapabileceği o kadar çok şey var ki. Bilinenin aksine ya da sanılanın aksine laboratuvar sürecinin yüzde yetmiş, yüzde altmış beş oranında bu süreçten etkilendiği bulunmuş. Ya şimdi bu kadar da olmaz diyeceksiniz ama gerçekten de böyle. Yani bir testin ne kadar sağlıklı olacağının ölçüsü yüzde yetmiş oranında laboratuvar öncesi süreçten geçiyor. Çok inanılır değil, değil mi? Ama gerçek bu. Biz hiç kafanızı karıştırmadan, tıbbi terimler fazla kullanmadan biz buna analiz öncesi evre diyelim. Analiz öncesi evrede, preanalitik evrede yapabileceğimiz, dikkat edeceğimiz, üstünde duracağımız çok şey var. Analitik evreyi siz bize bırakın. Onlar laboratuvarın içinde gerçekleşiyor. Bir başlangıcı var, kalibrasyonları var, kontrolleri var. Daha sonra onları da anlatırız. Ama preanalitik evreyi hepiniz, herkes, hepimiz, sağlık çalışanları dahil, hastalarımız dahil herkes bilmeli. Buradan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Bir testin sonucu tıbbi tabiriyle klinikle uyumsuz olduğunda ya da beklenmeyen bir sonuç çıktığında tek sorumlunun hastalıklar olduğu düşünülür. Ve eğer bir hata varsa da bunun laboratuvar cihazlarına bağlı hatalardan kaynaklandığı düşünülür. Ama gerçekte öyle değildir. Biz büyük oranda özellikle preanalitik evrede hataların olabileceğini ve buradaki hataların, buradaki değişkenlerin test sonuçlarını etkileyebileceğini biliyoruz.
Peki preanalitik evreyi kimler bilmeli? Başta siz hastalarımız, siz danışanlarımız, onun dışında doktorlar, hemşireler, öğrenciler, hasta bakıcılar, herkes herkes bilmeli. Bu bilindiği oranda emin olun ki laboratuvar sonuçları daha sağlıklı, daha uygun, daha doğru, daha güvenilir olacaktır. Biz laboratuvar öncesi evrede de bir takım bölümlemeler yapıyoruz ama hiç kafanızı karıştırmamak adına onlara girmeyeceğim. Çok da girmek istemiyorum. Kabaca şöyle diyeyim. Biz laboratuvar öncesinde biliyorsunuz bir örnek alımı yapılıyor. Bir örnek dediğimiz numune. Yani idrar olabilir, kan olabilir. Ya sizin tarafınızdan verilir ya da hemşire ya da hasta bakıcı tarafından alınır. Örnekleme döneminden önce de bir takım yapılacaklar var. Örnek alınırken de dikkat edeceğimiz bir takım konular var. Fakat burada bizim acaba kontrol edebileceğimiz ya da kontrol ettiğimiz ya da etmemiz durumunda tahlillere daha sağlıklı, daha anlamlı bir hale getirebileceğimiz bir takım şeyler var mı? Şimdi mesela kontrol edilebilir fizyolojik faktörler deyince aklımıza ne gelmeli? Mesela duruş, yani postür diyoruz biz ona. Yani bir kişiden yatarken aldığınız kan numunesiyle oturarak aldığınız kan numunesi arasında çok ciddi farklar var. Sonuçlar arasında diyorum. Sonuçları açısından çok ciddi farklar var. Nasıl farklar bunlar? E bunları biraz sonra anlatacağım. Demek ki duruş çok önemli. Mesela başka ne olabilir? Fiziksel stres, egzersiz, test öncesinde yapılan yoğun spor, kişinin analiz öncesinde mental stres yaşayıp yaşamadığı gibi konular çok önemli konular. Mesela hatta seyahat. Aklınıza gelir miydi? Evet, analiz öncesi seyahat de çok çok önemli. Analiz öncesi seyahat birçok kişinin dikkat etmediği bir konu. Şimdi özellikle mesela postürden bahsedeyim. Bir yatan hastada özellikle üç haftayı aşan hastane yatımlarında, yatmalarında birçok faktörün kanın daha yoğunlaşması nedeniyle özellikle değiştiği bulunmuş. Mesela hemoglobin artmış, hematokrit artmış, kalsiyum artmış, birçok enzim artmış. Dolayısıyla siz hastanede yatarken aldığınız tahlillerle kişinin hastaneden çıktığı zamanki tahlillerinin sonucu aynı olmayacaktır. Bir kere bunu bilelim. Onun dışında hareketsiz kalmanın getirdiği birçok sıkıntılar var. Mesela hareketsiz kalınca idrara kalsiyum atılımı oluyor. Kemik erimesi hızlanıyor. Bir takım enzimler daha farklı bulunabiliyor. Bunları uzun süreli istirahatin sonunda görüyoruz. Bunlar ne kadar derseniz tabii ki bir hafta on günlük bir istirahatte olmaz ama üç dört haftalık istirahatte bunların olacağına, daha sonrası da alınan bir kan numunesinde tetkiklerin farklı çıkacağına emin olabilirsiniz. Egzersiz mesela çoğu hastamız dikkat etmez. Egzersiz gelmeden önce yürüyüş yapmıştır. Uzun süredir yapmadığı bir egzersizi yapmıştır. Özellikle kaslardan kaynaklanan bir takım enzimler, parametreler yoğun bir şekilde çıkacaktır. Egzersizi hiç küçümsemeyelim. Mesela yirmi dakikalık bir egzersiz sonrası kanda birçok değerler yükselir veya düşer. Mesela kan yağları yüzde on on iki oranında düşebilir. Ama bunun yanında karaciğer enzimleri yüzde on beş yirmi, kas enzimleri yüzde elli altmış artabilir. Şu tip başvurularla karşılaşıyoruz. Hocam ben diyete başladım.
Dünden itibaren de hem yürüyüş yapıyorum hem egzersiz yapıyorum. Bir de bakın bakalım başlangıçta benim kan durumum ya da parametrelerim nedir? İşte bu gibi durumlarda son yirmi dört saat içinde, kırk sekiz saat içinde yapılan egzersizin kan değerlerini değiştireceğini bilmemiz lazım. Yine o günlerde eğer kişi stres altındaysa, mesela bu deprem hepimizi etkiledi malumunuz. Bir yakınını kaybetmişse, kendi özel üzüntüsü varsa bunun da test sonuçlarını etkileyeceğini bilmeniz lazım. Bir de biz biyolojik açıdan bir döngüsel durum içindeyiz. Buna biz biyolojik ritim de diyoruz, sirkadiyen ritim de diyoruz. Belli aralıklarla belli hormonlar, belli enzimler farklı düzeyde salgılanabiliyor. Ya da bunun alt parametreleri olan diurnal, yani gün ışığına bağlı veya nokturnal, gece gündüz döngüsüne bağlı bir takım değişimler gösterebiliyoruz. Yani bir hormonun gece salgılanma düzeyi ile gündüz salgılanma düzeyi aynı değil. Yine gün içinde de sabah salınımıyla akşam salınımı aynı olamayabiliyor. İşte biz laboratuvarcılar bu nedenle örnek zamanını standartize etmek için sabah saatlerini seçiyoruz. Diyoruz ki hastamıza mümkünse sabah gel. Hastamız genellikle bize diyor ki ya ben açım ama akşam gelebilirim. Özellikle hormon analizlerinde bu çok uygun olmuyor. Çünkü gün içinde bazı hormonlar sabah ve akşam saatlerinde farklı salgılanabiliyor. İşte biz bunu standartize edebilmek adına genellikle dinlenmiş bir vücudun sabah açlığını tercih ediyoruz. Bakın üstüne basarak söylüyorum. Dinlenmiş bir vücudun sabah açlığını tercih ediyoruz. Peki ne olabilir? Yani ne kadar değişebilir sizce? Mesela bir sabah sekiz ile öğleden sonra on dört arasında bir tahlile baksak mesela bir fikri olan var mıdır acaba? Yani ne kadar değişebilir? Ben size hemen söyleyeyim. Mesela bir herkesin bildiği bir karaciğer enzim, enzimi olan A L T sabah sekiz ile öğleden sonra on dört arasında yüzde elli altmış arasında değişim gösterdiği bulunmuş. Yani artış yönünde değişim göstermiş. Bazen azalış yönünde de değişim gösteren parametreler var. Yine mesela demir, tabiri caizse oynak bir parametre olarak buluruz demiri. Demir o kadar çok şeyden etkilenir ki. Enfeksiyon geçirirsiniz, demir etkilenir. Hanımlarda mens zamanı demir etkilenir. Ama bu bir demir eksikliğine delalet etmez. Tam tersine sabah aldığınız demir değeriyle öğleden sonra baktığınız demir değeri arasında yüzde ellileri bulan fark oluşabilir. Bu çoğu kez dikkat edilmez buna. A laboratuvarına sabah sekizde kan verilmiştir. B laboratuvarına öğleden sonra on dörtte kan verilmiştir. Ama ikisinin arasında yüzde elli gibi hatırı sayılır bir fark olacağını kimse düşünmez. Ama ne yazık ki böyle. Kan yağları bile yüzde on on beş oranında değişebiliyor sabah ve öğleden sonra ölçümler arasında. Yine bir tiroid testlerinden en önemlilerinden biri olan T S H yine sabah sekiz ile akşam on sekiz arasında yüzde kırkları bulan değişimi olduğu gösterilmiş. Bu çok önemli. İşte biz bunlara diurnal değişim, sirkadiyen değişim veya biyolojik ritim diyoruz.
Bazen bunlar günlük, aylık olmaktan öte mevsimsel de olabiliyor. Yani kış aylarında verdiğiniz tahlillerle bahar aylarında verdiğiniz tahliller aynı ola-, olamayabiliyor. Kış aylarında bazı parametreler daha yüksek olabiliyor. Buna da dikkat etmek lazım. Yine bunun gibi uyku uyanıklık ritminin, gün ışığı döngüsünün birçok şeyi değiştirebileceğini lütfen biliniz. Özellikle uykunun son döneminde artan, gün içinde de ciddi derecede azalan bazı parametreler var. Bunlardan biri kortizol mesela. Kortizole saat sekizde gelip kan vermekle öğleden sonra on beşte kan vermek arasında yüzde yüzü bulan farklar olabilir. Evet, yanlış duymadınız. yüzde yüzü bulan farklar olabilir. Bu çok önemlidir. Onun için biz bu kan alım dönemini standartize etmek zorundayız. Siz hastalarımızı da, da bu konuda dikkat etmenizi öneririz. Konuşmamın başında bahsetmiştim. Seyahat, uzun süreli uçak yolculuğu veya kıtalar arası, büyük ülkeler arası yer değiştirmelerde yine sirkadiyen ritmin bu yer değiştirmeye bağlı olarak ciddi olarak bozulduğu bulunmuş. E, bu tabii ki beynin etkilenmesinden, hipofizer, hipotalamik, adrenal bir takım o aksın etkilenmesinden ve hormonların buna bağlı olarak artış ya da azalış olarak bize reaksiyon göstermesinden kaynaklanıyor. Birçok şey artabiliyor. Hiç kafanızı karıştırmayayım ama asıl olarak olan şu: su ve tuz retansiyonu. Yani su ve tuz birikimi oluyor uzun süreli seyahatlerde. Bunlar da sizin kanınızı daha dilüye, yani daha seyreltik veya daha koyu yapabiliyor. Buna bağlı olarak da tahlillerin sonuçları çok ciddi bir şekilde değişiyor. Peki ne yapalım? Uzun süreli bir seyahatten geldik. Şöyle yapalım. Hemen kan vermeyelim. Özellikle ülkeler arası seyahatlerde, belki İzmir'den Ankara'ya ya da İstanbul'dan İzmir'e olan seyahatlerde bu kadar etkilenmeyebilir. Ama e, Amerika'dan geldi hastamız, üç beş gün dinlenecek. Yeni stabil diurnal ritmin kurulması için üç beş gün geçmesi gerekiyor.